Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni bir video ile bir TV Box cihazına daha kurulumunu, adım adım kurulumunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Seçme APK'lar nasıl yüklenir, nasıl kullanılır sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Magneto STS olarak sizden ricamız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşarak bizlere destek vermenizdir. Bu müşteri tarafından teslim edildi kurulum için. Arkadaşlar bu cihaz arızalı geldi. Boot ekranında TX3 Mini ekranda takılı kalıyordu. Bunu birkaç yöntemle kurtarabildim ve şu anda kurulum videosunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu cihazın 2 adet USB girişi var, 1 adet TV kart girişi var, 1 adet kablolu internet bağlantısı var. Bu cihazda kablolu ve kablosuz internet var. 1 adet HDMI bağlantısı var. 1 adet 5 volt adaptör girişi var. 1 adet optik kablo bağlantısı var ve AV girişi var. Önünde de saati var. Cihazımızın kendi kumandasıyla ve bilgisayar faresiyle kurulumunu sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Seçme APK'ların yüklenmesini adım adım anlatmaya çalışacağım. Tam ekran üzerinde kurulumuna devam ediyorum. Cihazımızın ilk açılış görüntüleri bu şekildedir. İlk açılıştan itibaren fişten çekilmediği müddetçe ve elektrikler gitmediği müddetçe hızlı bir şekilde açılır ve kapanır. Açılmasını bekliyoruz. Cihazımızı bilgisayar faresiyle ve kendi kumandasıyla kurulumuna devam ediyorum. Bilgisayar faresi de bu şekildedir. Kendi kumandasında fare özelliği var. Bu şekilde fare özelliği vardır. Devrede çıkartmak için buradaki tuşa basılı tuttuğumuz zaman devreden çıkar. Şu anda burada Türkçe görükmüyor. İleride dil ayarlarını Türkçe çevirmeye çalışacağım. Next yapıyoruz. Saat ayarlarını ana sayfada yapacağım. Buradan ekran ayarlarını yapabilirsiniz. İsterseniz internet ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Fakat ben ana sayfadan size anlatmaya çalışacağım. Finish yapıyorum. Cihazımızın ana sayfası bu şekilde. Cihazımızı kapatıp bir açıyoruz kumandasıyla.
Bu şekilde hızlı bir şekilde açılır ve kapanır. Ayarlarla devam ediyorum. Ayarlara kısa yollar ekleyebilirsiniz buralara. Önce dil ayarlarını yapalım bir. Buradan Türkçeyi buluyoruz. İnternet ayarlarını yapalım. Kablolu internete bağlandığınız zaman herhangi bir işlem yapmanıza gerek yoktur. Kablosuz internete bağlandığınız zaman buradan listeden bulup bağlanabilirsiniz. Listede bulamazsanız tümünü göster yapıp internetinizi bulup bağlanabilirsiniz. Klavye özelliklerini anlatayım. Klavye üzerinde göremediğiniz harfler için üzerine bas tutup ileri çektiğiniz zaman göremediğiniz harfleri bulup ekleyebilirsiniz. Sürekli büyük harf yazmak için çift tıkladığınız zaman sürekli büyük harf yazar. Bir sefer tıkladığınız zaman büyük harf olur ve küçüğe döner. Sayı ve diğer işaretler için buradaki yere tıklarsınız. Bu şekilde kablosuz internete bağlanabilirsiniz. Eski uygulamalar varsa onları kaldırıyoruz. Tümünü göster yapıyoruz. Netflix'i kaldırıyoruz. Netflix'i APK Pro üzerinden yükleyeceğiz. Netflix dosya sistemini değiştirdiği için şu anda Play Store'da yüklenemiyor. Cihaz üzerindeki eski sürüm olduğu için kaldırıyorum cihaz üzerinden. Netflix ücretlidir. Aylık abone olmadan kullanamazsınız. Başka da kaldıracağımız APK yok. Cihaz tercihlerinden tarih ve saat ayarlarını mutlaka yapınız. Tarih ve saat ayarları yanlış olursa bazı uygulamalar hata verir. Saat dilimi ayarlarından Atina'yı seçebilirsiniz. Türkiye'ye saat dilimi aynıdır.
Cihazla ilgili bilgileri buradan erişebilirsiniz. Cihazımızın ismi TX3 Mini. Üzerinde Android 9 yüklü. Sistem güncellemeleri buradan kontrol edebilirsiniz. Güncelleme denet yapıyoruz. Sistem şu anda güncel olduğunu söylüyor. Geri tuşuna çıkıyorum. Depolama bilgilerini buradan görebilirsiniz. Cihazın kendi hafızası 8 GB. Cihazın hafızası oldukça düşük. Kapasitesi oldukça düşük. Buna belli başlı APK'lar yükleyeceğim. Bütün APK'ları yüklemeyeceğim ne yazık ki. Cihazın sıfırlama seçeneği vardır. Sıfırlama seçeneğini kullandığınız zaman cihaz içindeki bütün bilgiler silinir. Giriş bilgileri silinir. Netflix üyeliği, Gmail üyeliğiniz varsa onlar silinir. Yeniden kurmanız gerekir. Gmail hesabı oluşturuyoruz. Gmail hesabını buradan oluşturabilirsiniz. Gmail hesabını oluşturduk. Google Drive yedekleyi kapatıyorum ben. Siz isterseniz aktif hale getirebilirsiniz. Google Drive yedekleyi aktif hale getirirseniz unutmamanız gereken şey cihazınızda ne var ne yok kopyalamaya çalışır ve internetinizin zayıflamasına sebep olur. Ben bunu kapatıyorum. Diğerleri diyorum. Kabul et yapıyorum. Gmail hesabını oluşturduk. Ana sayfaya geliyorum. Böyle tekrar gelirse ana sayfaya geliniz. Gördüğünüz gibi Gmail hesabını oluşturduk. Ayarlardan Dura Setting. Buradan ekran ayarlarını yapabilirsiniz. Her televizyon değişikliğinde mutlaka ekran ayarlarınızı yapınız. Ekranınızı buradan daraltabilirsiniz veya genişletebilirsiniz. Televizyonunuza göre ekranınızı ayarlayınız. Ve buradan çeşitli ayarlar yapabilirsiniz. Gmail hesabını oluşturduk. Ana sayfaya geliyoruz. Buralara kısa yollar ekleyebilirsiniz. Ayarlardan kısa yollar ekleyebilirsiniz. Herhangi bir kullandığınız APK'yı oraya ekleyebilirsiniz. Bu şekilde kısa yollar ekleyebilirsiniz. Ana sayfaya geliyoruz.
Google Play Store'u bir kontrol ediyoruz bir. Şu anda Google Play Store güncel. Buradan gerekli APK'lar yüklüyorum. Sosyal medya APK'larını yüklemiyorum çünkü cihazın hafızası, kapasitesi çok az. Onun için sosyal medya APK'larını yüklemiyorum. Tabii ki kurulumunu yaptığım arkadaş isterse yükleyebilir. Buradan F dosya yöneticisini kuruyorum. Gerekli APK'lar yükledim. Ana sayfaya geliyorum. Bütün APK'lara buradan erişebilirsiniz. Cihazın kendi dosya yöneticisi burada. Ben buna alternatif olarak F dosya yöneticisini kurdum. Cihaza internetten indirdiğiniz dosyaları cihazın hafızasından buradan erişebilirsiniz. Download klasöründen erişebilirsiniz. Takmış olduğunuz flash belleği bu şekilde görebilirsiniz. Buradan APK Pro'yu kuruyorum ben. APK Pro içinden Netflix'i ve güncellemelerini yapacağız. APK Pro yüklüyoruz. Ben bunu alternatif F dosya yöneticisi kurdum. Onun üzerinden kuruluma devam edeceğim. Onun kullanımı daha kolay ve daha harika. F dosya yöneticisini alternatif olarak kurdum. İzin ver yapıyorum. F dosya yöneticisinin şöyle bir özelliği var. A erişiminden gizli dosyaları göster. Başlat yaptığımız zaman buradaki linki herhangi bir internet tarayıcısına yazdıktan sonra, giriş bilgilerini girdikten sonra cihaz içindeki bilgilere erişebilirsiniz. Bilgisayarınızdan veya cep telefonunuzdan cihaz içindeki bilgilere erişip videolara, APK dosyalarına erişip kopyala yapabilirsiniz. Bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Aynı bu şekilde F dosyanın içine cep telefonunuza kurup cep telefonunuzdan da cihaz içine gerekli dosyaları atabilirsiniz. Resim gibi, APK gibi, video gibi dosyalar atabilirsiniz. Tamam deyip çıkıyoruz. İnternetten indirdiğiniz dosyaları indirilenler klasöründe ve ana bellek download klasörüne erişebilirsiniz. İkisi birbirinin aynıdır. Cihaza takmış olduğunuz SD kartları bu şekilde görebilirsiniz. Cihaza takmış olduğunuz flash belleği bu şekilde görebilirsiniz. Benim takmış olduğum flash belleğin ismi Magneto. Bundan seçme APK'lar yükleyeceğiz. Cihazın 1 GB RAM'i, 8 GB kapasitesi var. Onun için bazı APK'lar yüklemeyeceğim. En çok kullanılan seçme APK'lar yüklemeye çalışacağım. Takmış olduğum flash belleği açıyorum.
Buradan belli başlı olanlar yüklüyorum. Sadece bu kadar APK yüklüyorum arkadaşlar. Ana sayfaya geliyorum. Bu cihazda sistemi boşaltmak için buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımız zaman yanındaki menüden buraya tıkladığımız zaman sistemi boşalıyoruz. Her uygulamadan çıktığınızda mutlaka sistemi boşaltmayı unutmayınız. Ve APK Pro'yu açıp güncellememiz gereken APK'lar varsa onları güncelliyoruz. İzin ver yapıyoruz. İzin ver yapıyoruz. Arama yerine Netflix yazıyoruz. Net yazmamız yeterlidir. Burada yükle yapıyoruz. Tamam işaretliyoruz. Ana sayfasına dönüyorum. Üstteki köşeden güncellememiz gereken APK'lar burada görüyoruz. Aynı şekilde Google Play Store'da güncelleyeceğiz. YouTube'u da güncelleyeceğiz. Şayet güncellemeden sonra çalışmazsa en son güncellemeyi geri al yapacağım. Tümünü güncelleştir yapıyorum. Güncelleme uzun süreceği için videoyu burada kapatıyorum. APK Pro ile gerekli güncellemeler yaptık. YouTube'u yükledik. Ana sayfaya geliyoruz. Önce bir YouTube'u kontrol edelim mi çalışıyor mu? Kapattık ne yazık. Ana sayfaya geliyorum. YouTube'u kontrol ediyoruz. Herhangi bir uygulama güncellemeden sonra çalışmazsa uygulamalar, ayarlar, en son güncellemeyi geri al seçeneğini kullanabilirsiniz. Tamam diyoruz. Şu anda sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Ana sayfaya geliyoruz. Yine aynı şekilde sistemi boşalıyoruz buradan. Play Store'u kontrol ediyoruz. Play Store'da güncelleme yaptık. Bu çalışıyor mu?
Burayı hayır işaretliyoruz. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şu anda cihazımızın tamamladık. Cihazımızın ana sayfasına en çok beğendiklerim nasıl eklenir onu anlatmaya çalışayım. Ana sayfa düğmesine tıklıyoruz. Cihaz üzerine herhangi bir APK yüklemek için buraya tıklıyoruz. Ana sayfaya bakıyoruz diyor. Ana sayfaya bu şekilde kullanılabilir. Birçok APK eklenebiliyor. Chrome'u ekle, ana sayfadan bunu kaldırabiliriz. Netflix de ekle ana sayfada. Buraya tıklıyoruz ve Netflix'i ve Chrome'u kaldırıyoruz. F dosyanın üstüne ana sayfaya ekleyelim. Bu şekilde ana sayfayı düzenledik. Buradan bütün APK'lara erişebilirsiniz. Ayarlar bölümünden buralara kısa yollar ekleyebilirsiniz. APK Pro ekleyeyim oraya. Aynı zamanda bu şekilde de ayarlar bölümünde ekleme yapabilirsiniz. Bu şekilde cihazımızı ayarladık ve kuruluma hazır hale getirdik. APK'lar ayrıca tek tek hepsini kontrol edeceğim, ayarlarını yapacağım, zip dosyalarını yükleyeceğim ve kurulu hale getirip müşteriye göndereceğim. İçine birçok seçme APK yükledik. Canını seyredebileceğiniz harika APK'lar yükledik. Aynı zamanda cihazın harika bir ekran yansıtma özelliği var. Ağrı ekranından Ekran cihazın üzerine ekranınızı yansıtabilirsiniz. Cihazın AIDA 64 bilgilerini paylaşayım. Play Store'dan AIDA 64'ü yükledim. Cihaz bilgileri burada göründüğü gibi. Cihazın modeli Tanix TX3 Mini. Cihaz üzerindeki RAM 1 GB RAM'i var. 8 GB kapasitesi var cihazın. İşlemci özellikleri 4 çekirdekli cihazımız. Ekran çözünürlüğü 1280'e 720. Şu anda sıcaklığı 42 derece gözükmekte. Sıcaklığı 65 ve 42 gözükmekte. Cihaz üzerine yüklemiş olduğumuz APK'lar burada görüldüğü gibi. Cihazımızın AIDA 64 bilgileri bu şekilde. Cihazımızın çalışır vaziyeti bu şekildedir. Bu şekilde USB girişine aparat takabilirsiniz. Cihaza kablolu internet bağlandım. Ayarlarını yapacağım için. Bu şekilde HDMI kablosu ve adaptörünü takabilirsiniz. Önünde saat ve bağlantı ayarı var. Televizyon üzerindeki görüntüsü de bu şekildedir. Ayrıntılı özellikleri gösteren bir listeyi videonun sonuna sunmaya çalışacağım. Cihazımızın kurulumu ve kullanımı bu şekilde. Magneto STS olarak sizden ricamız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşarak bizlere destek vermenizdir. İyi günler dileriz.